Bu odada gördüğünüz her şey benim çocukluk hayalimdi ama daha gerçekleştirecek çok hayalim var. Şimdi hayallerimden birini daha gerçekleştirmeye Dubai'ye gidiyorum. Önce Legoland, daha sonra Motion Gate'e gidiyoruz. Ve işte geldim hobi odamdan hayal dünyama.
Have I done my best here, or will I be here next year, or are these my best years yet? Was looking forward to being important, but I'm not important yet. If you put this scene on a movie screen, is it colder happy?
Evet, bir seyahatin daha sonuna geldik. Peki şimdi nereye?